Ya İlker'le olan programınızı mahvetmedim değil mi?
Yok canım, sinemadan yeni çıkmıştık zaten de. Sana ne oldu yine?
Emir geldi. Ambulans görmüştük ya. Rıza amca içinmiş.
Şaka. Ne olmuş peki?
Kalp krizi. Ünal Bey'le kavga ederken olmuş. Sonra Emir geldi işte. Babasına hesap sordu. Ve benim yüzüme bile bakmadı tabii. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki Lara. Kafam çok karışık. Ya sana bir şey söyleyeceğim. Bu Ünal Bey'le Sanem Hanım'ın yakınlığı beni çok rahatsız etmeye başladı.
Yani nasıl bir yakınlık kastettiğini bilmiyorum ama... Yani ikisi de yetişkinler sonuçta. Özgürler yani.
Sanem Hanım özgür değil. Ya bu evde yaşadığı sürece, o otelden para kazandığı sürece, babamın parasıyla yaşadığı sürece özgür değil.
Tamam canım, öylesine söyledim zaten. Sakin olsana.
İlaç saati.